Herkese merhaba. Derin bir nefes alarak çalışmamıza başlıyoruz. Kendini sesime ve müziğin sesine bırakıyorsun. Ağzından derin bir nefes al. Omuzlarını oynat, el bileklerini oynat, ayak bileklerini oynat. Ve içinden tekrar et. Yaratıcının planına güveniyorum. Beni buraya gönderen plansız göndermedi. Aldığım her nefesle korunduğumu biliyorum. Kontrol edemediklerimin yükünü omuzlarımdan bırakıyorum. Ve kendimi yaratıcının sonsuz, sınırsız ve koşulsuz huzuruna ve sevgisine bırakıyorum. Ağzından derin bir nefes al. Nefesi göğsünde, karnında hisset. Ağzından derin derin nefesler alıp yavaş yavaş veriyorsun. Ve şimdi ağzından aldığın nefesi masmavi bir ışık olarak imgeliyorsun. Ve içinden söylüyorsun. Alemlerin Rabbinin askeri olan Mikail'in gücü ve kudreti içimdedir. Ağzından masmavi ışık alıyorsun. Işık göğsünü, karnını ve tüm bedenini dolduruyor. Ve yavaş yavaş geri veriyorsun bu mavi ışığı. Ağzından ışık alıyorsun, ışık veriyorsun. Nefes alıp verdikçe sadece dinle beni. Aldığım her nefes ile korunuyorum. Aldığım her nefes ile yaratıcının planına tabiyim. Ve sen nefes alıp verdikçe tüm bedenin masmavi parlamaya başlıyor. Ellerine odaklan, parmaklarına. Masmavi ışık çıkıyor ellerinden. Ara ara bedenin karıncalanıyor. Masmavi elektrik akımı gibi frekansın masmavi bir ışığa dönüşüyor. Ve artık verdiğin nefes de o kadar güçlü bir mavi ki ve mavinin tonu o kadar güzel ki sen aldığın bu nefes ile verdiğin bu nefes ile odanın tüm enerjisini masmavi bir ışığa dönüştürüyorsun.
Ve içinden ister sesli söylüyorsun. Rabbin bana verdiği kudreti alanımın gücü için kullanıyorum. Aldığım her nefesle evim ve sevdiklerim korunuyor. Aldığım her nefesle mavinin korumasının gücü kendime, sevdiklerime ulaşıyor. Rabbim önce canım ve sevdiklerimin canı, sonra malım ve sevdiklerimin malı sana emanettir. Kendini müziğin sesine bırak ve sanki şu anda masmavi enerjin odanın içinde süzülüyor. Sanki sen içinde bulunduğun bedende süzülüyorsun. Gittikçe hafifliyorsun, gittikçe hafifliyorsun. Ve bu hafiflik ile masmavi ışık olarak parlayan güzel ruhun sanki göklerde süzülüyor. Hisset, gökyüzünün sonsuzluğunda süzülme enerjisini hisset. Özgürlüğü hisset. Endişelerden ve korkulardan ruhumu serbest bırakıyorum. Ruhum ışığa, güzelliklere aittir. Ve gökyüzünün sonsuzluğunda süzüldüğünü hisset. Sanki milyonlarca parlayan yıldızların arasında süzülüyorsun. Rengarenk toz bulutların arasında süzülüyorsun. Ve sen hala masmavi parlıyorsun. Ağzından derin bir nefes al. Mavi ışığı yavaş yavaş evrenin sonsuz boşluğuna ver. Rabbim, aciz ve çaresiz hissettiğim zamanlarda bana gücümü, nefesimi hatırlatan özüne sonsuz şükürler olsun. Şimdi tüm hücrelerinde ışığın gücünü hisset, nefesin gücünü hisset. Ve bırak kendini evrenin bu sonsuz güzel boşluğuna, Rabbin planına, akışına. Ve ileride sapsarı bir ışık var. Ve o sapsarı ışığın içinde sapsarı ışık bedenler var. Ve sana el sallıyorlar. Sanki gökyüzünün bin bir bekçisi. Farklı farklı yıldızlar, farklı farklı ışık bedenler. Hepsi sana gülümsüyor.
Ve ister sesli ister içinden söyle. İnsan yolculuğumun farkındayım. Dünya planının geçiciliğinin farkındayım. Ruhum ışığa aittir, ışığa selam olsun. Aldığım her nefes ile korunduğumu bilerek insan bedenime, insan zihnime geri dönüyorum. Ve zihnimin bana yüklediği tüm o korkunç yüklerden kendimi serbest bırakıyorum. Zihnimin yaptığı yaratımların hapsinden kendimi özgür bırakıyorum. Ruhum güzelliğe ve ışığa ait olandır ve ben bu güzelliği zihnime getiriyorum. Zihnimin karanlığını aldığım nefes ile ışığa çeviriyorum. Ve şimdi bedeninin etrafında, başının çevresinde masmavi ışığı hisset. Sanki beyninin etrafında dönüyor mavi ışık çember şeklinde. Ve o döndükçe, o döndükçe bedenin rahatlıyor. Zihnin rahatlıyor. Göklerin sevgisi ve ışığı benimle ve insan bedenime geri dönüyorum. Buradayım, bu zamandayım ve bu mekandayım. Plana şükürler olsun. Rabbim, insanlığım, canım, sevdiklerimin canı, malım sana emanettir. Ben güven ile, huzur ile insan yaşamıma geri dönüyorum. Görevime geri dönüyorum. Işıklara, göklere, yıldızlara ve tüm verdiklerine şükürler olsun. Derin bir nefes alıyorsun ve bedenini hissediyorsun. Ellerini oynat, ayaklarını oynat. Buradasın, bu zamandasın, bu mekandasın. Ağzından mavi ışığı son kez derin bir nefes ile alıyorsun ve odanın içine bulunduğun mekana üflüyorsun. Mavinin ışığı ve gücü bizimle olsun. Çok sevgiler.